Cildinizin nem ihtiyacı olabilir, anti-aging ihtiyaçlarınız olabilir, cildinizin sivilce ve akne problemi olabilir, lekelerle başınız dertte olabilir. Şimdi merkezimizde hem manuel olarak cilt analizinizi yapıyoruz hem de Obsor 520X ile profesyonel cilt analiz cihazımızla cildinizin altında nasıl gidiyor işler onlara birlikte bakıyoruz. Cildinizin hassasiyet durumunu bir ele alacağız. Bunun yanı sıra nem seviyesi, yağ durumu ne seviyede, dengede mi cildimizin yağ ve nem, hidrolipid tabakanız dengede mi ona bakacağız. Cilt altı lekelerimiz en önemli konularımızdan bir tanesi. Bunları ele alacağız ve kılcal damar durumunuz. Bunların tamamı için cildimin neye ihtiyacı var sorusunun cevabını merak ediyorsanız Berna Beauty'de hem manuel hem de Obsor 520X ile profesyonel cilt analizinde bekliyorum sizi. Her gün cildinizi en az bir defa temizlemelisiniz. Ardından toniklemeli, nemlendirmeli ve göz çevresi bakımınızı ihmal etmemelisiniz. Günde 2 saat 3 saat aralıkta bir güneş koruyucuyu muhakkak kullanıyoruz. Haftada bir peeling ve maskeler düzenli olarak yapılmalı. Cildiniz hassassa 10 günde bir gayet uygun olacaktır. Bunun yanı sıra da ne yapıyoruz? Günlük rutinimizin dışında 10 günde bir, 15 günde bir genel daha derin temizliğinizi yapıyorsunuz. Lekeniz varsa eğer lekelerinizi baskılamanız gerekir ve yapacağınız bakımlar yaz ve kış dönemi, yani mevsime göre leke protokolleri de değişiklik gösterir. Öncelikle cildin altında neler oluyor? İyi bir cilt analizi yapılması gerekir. Cildinizin analizi yapıldıktan sonra işte nem ihtiyacımız mı var? Güneş koruyucuyu düzenli kullanıyor muyuz? Hangi güneş koruyucuyu kullanıyoruz? Hangi filtrelere sahip? Onun yanı sıra cildinizin leke sebebi işte güneş kaynaklı mı, hormonal kaynaklı mı bunu bilmek lazım. Buna göre cildin lekelerini baskılamak için C vitamini, arbutin, alfa hidroksi asit, traneksamik asit, bunun yanı sıra retinol gibi çok fazla lekeyi baskılayan içerik var. Bu içeriklerin hangisini kullanmalıyız? Hangisi sizin cildinize daha iyi gelir? Hangi asitler hangi dönemde kullanılır? Doğru yönlendirmelerle lekelerinizden kurtulmanız mümkün. Ancak Berna işte yaz döneminde ya da işte kış döneminde günlük rutinde ne yapayım derseniz günlük nemlendiriciniz cildiniz neme doyacak. Güneş koruyucunuz, her zaman işte öğlendeki saatlerde 11 ile 3 arasında güneşe maruz kalmamanız, bunlar önemli. Ancak bunların tamamı için profesyonel olarak cildinizin neye ihtiyacı var? BK Plus protokolüne mi, Cosmelan protokolüne mi? Burada cildinizin yapısını ele alıp karar veriyor olacağız. Cilt lekeleriniz varsa, melazmanız varsa, hiperpigmentasyon varsa cildinizde, renk eşitsizliği, cildinizde tonda değişiklikler varsa eğer Cosmelan bakımı tam size göre. Ancak cildinizde hassasiyetiniz varsa, aşırı kılcal damarlıysa, inanılmaz hassasiyeti varsa, aynı zamanda da lekeler varsa bu sefer kırmızı cilt bakımı yapıp daha sonrasında koyu renk lekelerinizi tedavi etmek gerekir. Bunun için öncesinde çok hassassa eğer, aşırı kılcal damarlı böyle bembeyaz bir cilt ve damar problemi varsa O zaman Cosmelan öncesi bir cilt analizi yapacağız. Sonra size farklı bakımlarla destek sağlıyor olacağız. Eğer ki cildinizi sıkılaştırmak istiyorsanız, anti-aging olsun, çizgilerimden arınayım, cildim sıkılaşsın, toparlansın, yanaklarım böyle sarkmaya başladı, çene jawline'ım bozuldu diyorsanız tamamen yüz yogasının makine versiyonu gibi düşünelim. Yüz kaslarınızı çalıştırıp cildinizin sıkılaşmasını ve forma girmesini sağlayan, anti-aging ihtiyaçlarını karşılayan %100 doğal cilt gençleştirme uygulamasıdır. Öncelikle duştan sonra vücudunuzu düzenli nemlendirin. Vücut yağları kullanmanız cildinizin parlamasına, ışıl ışıl ve tazelenmesine fayda sağlayacak. Vücut peelingleri bence vazgeçilmezleriniz arasında olmalı. Her duşta olmasa da iki duşta bir muhakkak bence bir vücut peelingi yapıp ardından iyi bir nemlendirme vücudunuzun, yani cilt kalitenizin artmasına, işte kurumamasına yardımcı olacaktır. Bunun yanı sıra benim cildim zaten çok kuru, Berna bacaklarım pul pul, ne yapsam da iyileşmiyor diyorsanız biz salgı yosun vücut bakımıyla cildiniz neme doymuş, kendinizi daha iyi hissetmiş, detoks olmuş, rahatlamış ve daha zinde bir vücut için bu bakımları, vücut bakımlarını periyodik olarak uygulamanız hem cildinize hem de ruhunuza iyi gelecek. Berna Beauty'de de bu vücut bakımlarını detaylı bir şekilde işte peeling, yosun terapi, nem terapi gibi bakımları düzenli olarak yaptırmanız vücudunuz için size iyi gelecek uygulamalar arasında.